Show T V Haber Merkezi'nden iyi geceler sevgili seyirciler. Kuş gribi tespit edilince İstanbul'da da kanatlı hayvanların itlafına başlandı. İlk kez Show Haber'in duyurduğu Gazi Osman Paşa ve Küçükçekmece'deki kuş gribi vakalarını doğrulayan valilik üç ilçede birden karantina uygulaması ve itlaf çalışması başlattı.
Bu görüntüleri hep doğu illerinde görmeye alışmıştık. Ancak korkulan oldu ve kuş gribi İstanbul'da da görüldü. Hal böyle olunca gecikmeli de olsa belediye ekipleri Küçükçekmece Ayazma Mahallesi'nde itlafa başladı.
İçeriye bırakın, elinizi sürmeyin, biz alacağız. Çocuklar ellemesin.
Günlerdir kuş gribi ölümlerini televizyondan seyreden mahalle sakinleri itlaf ekiplerini karşılarında görünce kümeslerde besledikleri hayvanları hemen ekiplere teslim ettiler. Hiç te- tereddüt ettiniz mi? Versek mi vermesek mi acaba?
Hayır, neden de tereddüt ederim? Canımızdan kıymetli mi iki tane tavuk, üç tane tavuk? Dedim zaten gelirlerse vereceğim tavukları. Ne yapacağız? Böyle hastalık. Akşam çocuklar böyle grip olduk diye korkuyorum ben. Acaba bulaştı mı çocuklara diye tereddüt içinde, çok korku içinde kalıyordum yani.
Gençler evlerinde besledikleri güvercinleri itlaf ekiplerine getirdilerse de aralarında çıkan anlaşmazlık tatsız anlar yaşanmasına neden oldu.
Şimdi velev ki sağlam dahi olsa bunu vermek zorunda.
Al senin olsun ya.
Peki.
Abla bu güvercinler var ya.
Lan senin de olsa oraya vereceksin.
Ya bırak.